Evet, eskide insanlar kavim kavimdi. Kavim demek bir peygamberin ümmeti demektir. Mesela bir kavme bir nebi göndermiş, bir Resul göndermiş. O kavim toptan helak oluyordu. Resulullah Efendimiz öyle buyurdu. Rabbimden istedim ki ümmetimi helak etmesin, toptan helak etmesin. Allah bunu kabul etti. Toptan helak etmez. Çünkü bütün insanlık Resulullah Efendimizin ümmetidir. Toptan helak gelirse hepsine birden helak gelmesi gerekir. Bir davete icabet edenler, bir de etmeyenler de onun ümmetidir. Onlara da gelmiş çünkü. Onlar sadece kabullenememiş. Onun için toptan helak gelmez dedi. Bir de Resulullah Efendimizin hürmetine. <clears throat> Tabii ki helak deyince biz sadece onu zahiri olarak, helak olarak anlarız. Bir de manevi helak var. Manevi helakı biz kendi kendimize yapıyoruz. Eğer bir topluluk, bir kavim Allah'tan yüz çevirdiyse onlar helak olmuştur zaten. Onların böyle hayatta kalmalarına, Allah'ın onları rızıklandırmaya devam etmesi, mühlet vermesi onları helakten kurtarmaz. Bin senede yaşasalar yine helak olmuşlar. Mesele manevi olarak helak olmamaktır. Zahiri helakı Allah bu ümmete toptan yapmaz. Çünkü bütün ümmet Resulullah Efendimizin ümmetidir. Helak ettiği kavimler kendi peygamberlerine itiraz ettiklerinden dolayı sadece iman edenleri kurtarmış, diğerlerini helak etmiştir. Peygamberle beraber kurtarmış, diğerini helak etmiştir. Onun için Resulullah Efendimizin duası vardır. Ümmetimi toptan helak etme ya Rabbi diye. Kardeşimize selam olsun.